Nebe Suresi Mekke'de inmiş olup 40 ayettir. Sure adını ikinci ayetinde geçen En-Nebe'ul Azim'den almıştır. Bu da mühim haber anlamına gelmektedir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
عم يتساءلون.
Onlar birbirine neyi sorup duruyorlar?
عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Hakkında ihtilafa düştükleri o mühim haberi mi?
كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Hayır, ihtilafa ne hacet? Yakında anlayacaklar. Elbette ve elbette yakında gerçeği öğrenecekler.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Biz yeri bir döşek yapmadık mı? Dağları da arzı tutan birer destek yapmadık mı? Hem sizi çift yarattık.
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Uykunuzu dinlenme yaptık. Geceyi bir örtü, gündüzü geçiminiz için çalışma zamanı kıldık.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Üstünüzde 7 sağlam gök bina ettik.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Orada pırıl pırıl yanan bir lamba koyduk.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Size hububat, tohumlar, bitkiler ve ağaçları birbirine sarmaş dolaş bahçeler çıkaralım diye sıkışıp yoğunlaşmış bulutlardan bol bol yağmur indirdik.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Evet, o karar günü vakti kesin olarak belirlenmiş bir gündür.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا.
O gün sura üfürülür. Siz de bölük bölük gelirsiniz. Gökler kapı kapı açılır.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Dağlar yürütülür, serap olur gider. Her taraf dümdüz olur.
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا.
Cehennem pusuda. Her an eline düşecek avlarını gözlemektedir. Azgınların dönüp dolaşıp varacakları yuvalarıdır. Devirler boyunca orada kalacaklardır.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا.
Orada ne bir serinlik, ne bir içecek tadarlar. İçecek olarak sadece kaynar su ile irin bulurlar.
جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا.
Bu yaptıklarının tam karşılığıdır. Çünkü onlar bu hesap gününe inanmıyor, onu hesaba almıyorlardı. İşleri güçleri ayetlerimizi yalan saymaktı.
وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Biz de her şeyi kaydettiğimiz gibi onların yaptıklarını da tek tek tespit ettik. Onun için onlara şöyle diyeceğiz: Yaptığınız kötülüklerin meyvelerini tadın. Artık bizden sizin azabınızı arttırmaktan başka bir şey beklemeyin.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا.
Ama Allah'ı sayıp günahlardan sakınanlar başarı ve mutluluğa ererler. Onlara bahçeler, üzüm bağları, turunç göğüslü genç yaşıt dilberler, dolu dolu kadehler var.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا.
Orada boş sözler, yalanlar işitmezler. İşte bu da Rabbinden mükafat. Yeter mi yeter?
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Göklerin, yerin ve bunların arasındaki varlıkların Rabbinden, o Rahman'dan bir mükafattır. Onun huzurunda ağzını açacak, söz söyleyecek hiç kimse yoktur.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
O gün ruh ve melekler saf saf sıralanır. Rahman'ın izin verdiklerinin dışında asla konuşmazlar. Konuşan da yerli yerinde söz söyler.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
İşte bu, gerçekliği kesin olan gündür. Artık dileyen, Rabbine varan yolu tutar, ona sığınır.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Biz, gelmesi yaklaşmış bir azabı bildirerek sizi uyarıyoruz. O gün gelecek ve her şahıs önünde yalnız yapıp ettiklerini bulup bakacak ve kâfir, ah ne olurdu, keşke toprak olaydım diyecek.